Olmuyor bu telefon. Açılmıyor işte. Bozulacağı tuttu.
Tamam bir sakin ol ya. Sen buradan arayalım, numarayı biliyor musun?
Bilmiyorum. Aramalara bakmam lazım.
Tamam o zaman ailesini ara. Belki ailesinden birine haber vermişlerdir ya. Ara. Niye bakıyorsun Ayşe?
Sağda durur musun lütfen? İneceğim ben.
Hayırdır, ne oldu şimdi ya?
İneceğim ben. Taksiye binmek istiyorum.
Ayşe bak ben kötü biri değilim.
Hande'nin yaptığı bütün kötülükleri çanak tuttun sen. Sürekli arkasını kolladın. Sana güvenmeseydi bu kadar cesaret olmayacaktı belki de kötülük yapmak için. Hande neyse sen de olsun işte. Ben bir anlık bindim işte, boş bulundum.
Ayşe bak ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Burada hayati bir durum var şimdi. Bunun Hande'yle ne ilgisi var?
Senin sahiplendiğin o kadın benim hayatıma mal oluyordu. Ben onun yüzünden bebeğimi kaybettim. Şimdi de kocamın hayatını karartıyor. Ben de ne yapıyorum? O kadının kocasıyla hayat kurtarmaya gidiyorum. Mantıklı mı bu?
Ayşe bak biz ne olursa olsun Ferit'le aynı kanı taşıyoruz. Tamam mı? Ferit'le kardeşiz. O yüzden sen de benim kardeşimsin. Anladın mı?
Kocamın hayatını karartan kimse benim kardeşim olamaz. Kardeş kardeşe düşmanlık etmez. Kardeş sevgisi can yakmaz. Hiçbir cana kıymaz.
Ferit seni de mi nefretiyle zehirledi? Hı? Bak Ayşe, eğer ben babamı öldürmüşsem Allah evladımın yüzünü görmeyi nasip etmesin, tamam mı? Bak bundan büyük yemin olmaz. Ben Hande'yi seviyorum, Hande'nin yanındayım. Ve ben Hande'yi seviyorum diye eğer suçluysam ben bunun bedelini öderim zaten.
Başkaları da bedel ödüyor bu yüzden, farkında mısın?
Ben o başkalarına kardeş olmaya da çalıştım ama görmek istemediler. Benim suçum ne? Bak sen de beni Hande'yi sevmekle suçlama Ayşe. Sen Ferit değilsin. Sen bir hayat kurtarmak istemiyor musun? Tamam gidelim kurtaralım. Ondan sonra istersen yüzüme bakmazsın. Ama şimdi gideceğimiz yere gidelim, tamam mı? Sana attığı konum neresiydi? İsim söylediler mi sana? Neresi olduğunu söylediler mi?
Nerede benim bu telefonum? Zeytin yine sen mi aldın o telefonu? Sana kaç kere söyledim şunu alma diye.
Çizgi film izliyordum ben.
Alo? Alo? Alo kimsiniz? Ses ver lütfen, konuş. Bak öleceğim meraktan. Lütfen ses ver, konuşur musun? Alo? Al işte şarjı bitti. Sana elli kere söyledim şunu alma diye. Belki benim diyecekti. Belki ses verecekti.
Çok özür dilerim.
Vediye abla, Yaman'ı bırakmışlar. Aa, ne oldu? Vediye abla bir şey mi oldu?
Yok bir şey Betül'cüm. İyiyim. Sinirlerim bozuldu biraz sadece.
Zeytin?
Annemin telefonunu aldım diye bana kızdı. Çizgi film izliyordum ben.
Ben sana kıyamam. Vediye ablacığım, hadi sen biraz sakinleş. Ben Zeytin'le ilgilenirim. Zeytin hadi gel ben sana bisküvi vereyim, sonra bir yukarıya çıkalım. Gel.
Allah'ım aklıma mukayyet ol yarabbim.
Alo canım. İyiyim, Antakya'dayım. Boş ver, anlatırım sonra. Bilmem. Kalırım belki de, belli mi olur? Yerleşirim buraya. Dur bakalım. E, herhalde ciddiyim. Ay neyse tamam hadi konuşuruz sonra. Öpüyorum seni. Bye.
Ne oluyor orada? Elif. Elif. Elif.
Tamam Ayşe dur Ayşe.
Elif. Elif. Çekilin. Çekilin kardeşime verin.
Tamam tamam tamam.
Kuzenime verin. Elif.
Ayşe sakin ol lütfen.
Elif.
Sakin ol lütfen.
Elif.
Sakin ol lütfen.
Elif.
Ayşe tamam.
Elif. Elif.
Ayşe tamam.
Elif. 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 Yaşıyor.
Başınız sağ olsun. Sakin olun lütfen.
Elif. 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 Kendine.
Tamam. Tamam Ayşe. Tamam tamam Ayşe.
Sana
Ayşe gel. Ayşe tamam.
Sana daha iyi alıştım ben.
Tamam kalk Ayşe tamam.
Sen yaşa diye her şeyi yapacaktım ben.
Tamam gel Ayşe. Tamam Ayşe tamam.
Dedesini arayın. Dedesini arayın. Benim telefonum bozuk, arayamadım o yüzden. Numarasını bilmiyorum. Şahin Avcı. Şahin Avcı'yı arayın. Şahin Avcı'yı arayın.
Başın sağ olsun.
Bana ceza kesiyorsun değil mi? Canımı acıtmak istiyorsun. Ama biliyorum. Geleceksin. Gelecek. Efendim? Benim.
Biz gerçekten şaşkınız. Bana verdiğiniz teklifle bu rakamların arasında dağlar kadar fark var. Kaç gün geçti ki üzerinden yüzde elli daha ucuza kapatma derdindesiniz hisseleri.
Tamam, bir kalem daha yükseltelim. O da Adnan Bey'in hatırına olsun.
Yalnız bunun adı düpedüz fırsatçılık biliyorsunuz değil mi?
Ama siz de anlayış gösterin lütfen. Finansal açıdan iç açıcı durumda değilsiniz. Başka çareniz mi var?
En kısa zamanda toparlayacağız durumu beyefendi.
Nasıl toparlayacaksınız hanımefendi? Bankalardan kredi çekecek durumda bile değilsiniz.
Neyse. Toplantı bitmiştir. Biz sizi uğurlayalım. Buyurun.
Ferit Bey, burada kızılacak bir şey yok. Orta nokta buluruz. Sizin teklifiniz nedir? Ne öneriyorsunuz?
Teklif meklif yok. Hiçbir şey önermiyoruz.
Ferit, sakin ol. Sakin ol oğlum.
Ferit Bey, bir orta yol bulalım. Keşke Yaman Bey de burada olmuş olsaydı. Belki onda bir önerisi olmuş olurdu.
Başlatmayın Yaman Bey'inizden. Hisse satmıyoruz size. Çekin gidin buradan hadi. Edep size bak.
Bu hiç profesyonelce bir yaklaşım değil. Size iyi günler.
İyi günler.
Bediye ablacığım, daha iyi misin? Ben uyuttum Zeytin'i bu arada. Anlattım da ona. Bazen yetişkinlerin büyük problemleri olur. Küçük şeylere büyük tepkiler verirler. Sonra da çok üzülüp pişman olurlar dedim.
Anladım sence?
Anladı. Merak etme. Seni o kadar çok seviyor ki.
Ben de onu çok seviyorum.
Bediye abla, geldiğinden beri sende bir şey var. Bana anlatıp rahatlamak ister misin? Hem ben de senin kardeşin sayılırım.
Ben kardeşimi yıllar önce kaybettim Betül. Küs gitti bana. Vedalaşmadık bile. Feraye Yaman'a hamileyken kavga ettik. O kadar dil dökmeme rağmen vazgeçmemişti Adnan'dan. Kızdım ona nasıl hamile kalırsın diye. Adnan evli dedim. Azade'nin hışmından, kardeşime zarar vermesinden korkmuştum. Sonra bebeğini kaybetti. Daha doğrusu biz öyle biliyorduk. Hemen koştum yanına. Kovdu beni. Acısı o kadar büyüktü ki... Aynı acıyı sen de yaşa abla diye lanet okudu bana. Sonra da evlat acısına dayanamayıp kendine kıydı. Ben hiç kimseye bunu söyleyemediğim için Feraye doğumda öldü dedim herkese. Bedduası da tuttu biliyor musun? Benim bebeğim de ölü doğdu. Yani senin anlayacağın iki acı birden miras bırakıp gitti bana. Ben yıllarca kendime gelemedim.
Ama çocuğu yani Yaman yaşıyor.
Adnan saklamış onu. Annesinden koparıp işte o Seyis'e vermiş.
İnanamıyorum. Biliyorum ölünün arkasından konuşulmaz ama Adnan amca çok büyük günah işlemiş. Yaman'ı hem annesiz hem babasız bırakmış.
Teyzesiz de bıraktı Betül. Yıllarca gözümün önündeki yeğenimi bilmedim. Ben bilseydim onu ben büyütürdüm. Belki o zaman her şey farklı olurdu. Belki Yaman farklı biri olurdu.
Vediye ablacığım, yazılanı değiştiremiyoruz. Kabul etmek zorundayız. Başka şansımız yok. Sen buna mı üzülüyorsun? Başka canını sıkan ne var?
Ben kabul etmiştim Betül. Hatta iyileşmiştim de. Ama geçmiş bir türlü peşimi bırakmıyor işte. Belki şimdi bu kadın delirdi mi diyeceksin ama... Bak ben son zamanlarda sessiz telefonlar almaya başladım. Hatta bir keresinde arkadan bir guguklu saat sesi duydum. Betül, o ses benim çocukluğumun sesiydi. Biz o guguklu saatin kuşu ne zaman çıkacak diye oturup böyle bakardık Feraye ile gülüşürdük. Acaba diyorum Feraye ölmedi mi? Yaşıyor olabilir mi?
Vediye abla, sen kardeşin cenazesine gitmedin mi? Görmedin mi son kez? Ya özür dilerim böyle pat diye soruyorum ama...
Yok canım. Ah, haklısın tabii sormakta. Gitmedim. Görmedim. Sonradan mezarını gösterdiler burası diye. İşte o yüzden zaten içime bir kurt düştü ya.
Kalp Yarası A T V'de.